Hop. Benim dostlarım harikadır. Su ve hava gibilerdir. Zor zamanlarda, en zor zamanlarda yardımıma koşarlar. Dostu olanlar her zaman başarılı olurlar. Başarılı olurlar, bana yardım ederler.
Sana ne yapacağımı bir bilseydin dostum, bir bilseydin.
Sonuna kadar, sonuna kadar, sonuna kadar, sonuna kadar, sonuna kadar beraberiz.
Seni bekleyen sonu bir bilseydin dostum, bir bilseydin.
Sonuna kadar, sonuna kadar beraberiz. Sonuna kadar beraberiz, beraberiz. Sonuna kadar. Haklısın dostum, bu çok üzücü bir şarkıydı.
Dostluğa değer vermeyen bir hainim. O dostluk hakkında şarkı söylüyor, bense onu ölüme sürüklüyorum.
Neden halkımın beni vatanımdan kovduğunu biliyor musun? Her şey karanlıktı. Hayatım bitti sanıyordum. Yalnızlık insanı öldürür. Ama sen ortaya çıkıp dostum olunca her şey değişti işte. Artık hayatın bir anlamı var. Ben artık senin dostun oldum.
Evet, benim de hayatımın bir anlamı var.
Şu anda maymunların kralı olduğum zamandan daha da mutluyum. Bu kadar duyarlı olabileceğini düşünmezdim. Sorun nedir? Sözlerim seni o kadar çok mu etkiledi dostum? Lütfen ağlama. Ağlama artık. Sadece sana olan minnettarlığımı belirtmek istedim. Hadi lütfen ağlamayı bırak. Sadece sana olan minnettarlığımı belirtmek istedim ben. Hadi ağlamayı lütfen, lütfen bırak.
İşte geliyorlar. Kederli günlerin sona erdi komşum. Artık gülümse.
Zavallı, çok mutlu. Onu neyin beklediğini bilmiyor. Sulu meyveler yiyeceğini sanıyor. Bu dünyadaki son günleri olduğunu bilmiyor. Zavallı.
Karısını kurtarmak için her şeyi yapmaya razı.
Sorun ne? Neden ağlıyorsun?
Kocama hiç yalan söylememiştim. Bu çok yanlış bir şey.
İtiraf edeceğim. Ona gerçeği söyleyeceğim. En azından ona neden ihanet ettiğimi bilsin. Bir neden yokken bunu yapmayacağımı bilmeli. Şu anda neden ağladığımı biliyor musun dostum? Ha? Biliyor musun? Neden ağlıyorum?
Hayır, bilmiyorum tabii.
Getirmiş onu.
Getirmeyeceğini mi düşünüyordun?
Arkadaşlarına asla ihanet etmez.
Sana karım iyileşti derken yalan söylüyordum. Hala hasta. Eğer bir maymun kalbi yemezse ölecek. Karım ölecek.
Kendini suçlu hissetme, olur mu? Sana bakmak zorunda.
Peki kaplumbağa, şimdi anladım. <laughs> Allah seni affetsin. Tatlı sözler söylüyorsun, öte yandan ölümümü bekliyorsun. <laughs> Şimdi her şey açıklığa kavuştu. Beni meyve yemeye davet ediyor ama sırtımdan da bıçaklıyor. Elbette ben bir şeyler düşüneceğim. Bunun bir tedbirini almam gerekiyor.
Nesi var bunların?
Allah seni affetsin dostum, Allah affetsin. Bir de dostun olduğumu sanmıştım. Karının maymun kalbine ihtiyacı var ve ben buradayım diye mi ağlıyorsun sen? Neden en baştan söylemedin ki? Yanımda getirirdim. Çok üzüldüm.
Hı?
Benim bir kalbim var. Sense karının acı çekmesine göz yumuyorsun. Allah seni affetsin dostum.
Yanımda getirirdim de ne demek? Şu anda yanında değil mi?
Hayır. Biz maymunlar yolculuğa çıkınca kalbimizi evde bırakırız. Hem sana çok yük olmak istemedim. Adada kalbe neden ihtiyacım olsun ki?
Hı?
Hadi, hadi. Hemen ağaca dönelim ve çok geç olmadan kalbimi alalım. Biz yokken biri çalabilir zaten. Karının ona ihtiyacı var. Acele et. Artık üzülme dostum.
Neden aceleyle evine gidiyor? Kararsız ya da zorlanmış gibi.
Biz maymunlar büyüdüğümüzde kalbimizi yanımızda taşımayız. Kalbimiz kolay yorulur ve dinlenmeye ihtiyacı vardır.
Neden döndüler?
Sanırım fikrini değiştirdi.
Bu çok daha iyi. Çünkü hain bir koca istemem.
Görünen o ki komşum bir maymunu sana tercih etti.
Çok şükür karım iyileşecek. Arkadaşıma ihanet etmiş olmayacağım. Herkes mutlu.
Yaşadığın şeyin yaşlı aslanla eşeğin hikayesine benzediğinin farkında mısın?
Yaşlı aslanla eşeğin hikayesi nedir peki?
Ormanların birinde çok yaşlı bir aslan yaşarmış, hastalanmış. Artık ava çıkamaz olmuş. Bir çakalın da aslan gibi karnı acıkmaya başlamış. Aslan bir dağ keçisini avlamaya çalışıyormuş. Ve sonunda bunu gören çakal...
Aa, buraya gel. Buraya gel.
Merhaba aslanların kralı.
<laughs> Merhaba. Ha, halime baksana, berbat.
Çok üzücü. Daha da üzücü olan dağ keçisinin artık senden korkmuyor olması. <laughs> Üstelik çok da yakındı.
Onu paramparça edeceğim, emin ol. Haylaz, hasta olduğumu ve onu daha fazla takip edemeyeceğimi çok iyi biliyor. Görürsün, iyileştiğimde onu parçalayacağım.
Peki hastalığının çaresi ne? Bu konuda doktorlar ne söyledi?
Ne diyebilirler ki? Her zamanki şeyleri. Bana bulmamın imkansız olduğu bir ilaç yazdılar. Bir eşeğin kalbi ve kulakları.
Bir eşeği yakalayamayacağını kim söylüyor? Çoğu hayvandan daha yavaştır o.
Ha? Ha. Hmm.
Ayrıca seni görünce korkudan donup kalır, hareket bile edemez.
Ha. Bu ıssız yerde eşeği nereden bulacağım ben? Eşekler insanların olduğu yerde yaşar. Ben oralara gidemem. Hasta olduğumdan en işe yaramaz canlı bile beni yakalayabilir. Sonra bir de kürkümle övünürler. Bir aslan yakaladım, bir aslan yakaladım der.
Peki ben şimdi gidip sana bir eşek bulsam, sonra da onu buraya getirsem ne yaparsın?
Kalbini ve kulaklarını alırım, gerisini sana bırakırım.
Tamam o zaman. Hemen eşeği alıp geleceğim.
İyileştiğimde sana mutlaka borcumu ödeyeceğim.
Epey arpa yer. Cimri sahibim beni otla beslemez. Yorgunum ve hep açım. Akşamları çok az yemek konuyor önüme. Yağmur yağarken, rüzgar eserken insanların arkasından yürüyorum. Çantalar taşıyorum. Yüküme katlanmak zor. Bir eşeğin hayatı neden böyle berbattır? Hep üzerimde bir yük ama hep az yemek.
Aman Allah'ım. Bu hayattan sanki bıkmış gibi görünüyorsun.
Ha? Ha? Evet, çok yorgunum. Hiçbir şey iyi görünmüyor. Sabahtan beri deli gibi çalışan biri için sence bu yemek yeterli mi? Şuna bir bak.
Hayır, hayır, kesinlikle değil. Bu haksızlık.
Ben şimdi hayattan neden bıktığımı anladın mı?
Bu kadar aşağılanmaya neden katlanıyorsun ki?
Ha?
İnsanlardan uzak dur. Bırak çantalarını kendileri taşısınlar.
Peki nereye gideyim? Burada az da olsa bana yiyecek veren biri var.
Aa, lütfen alınma dostum ama bak. Eşeklerde en sinir olduğum şey kafalarını hiç iyi kullanamamalarıdır.
Ne demek istiyorsun?
<laughs> Sanki sahibin sana dükkandan yiyecek alıyormuş gibi söz ediyorsun.
Ha?
Vahşi doğada bolca yiyecek var. Üstelik her zaman taze taze.
Hı? Ha?
Ayrıca yemliğindeki gibi iğrenç de değil.
Ha? Biliyorum ama yalnız başıma nasıl yaşayacağım? Burada bu yüzden duruyorum.
Sana yaşayacağını kim söyledi ki? Yani yalnız yaşayacağını. Sahiplerini isyan eden birçok eşek var. Daha iyi bir hayata kavuştu onlar. Su ve otları da var. Bütün gün oyun oynuyorlar.
Bu eşeklerin nerede yaşadığını biliyor musun?
Tabii.
Hı?
Sahibin uyuyunca beni takip et. Sana yolu gösteririm.
Şu anda uyuyor. Bu saatlerde hep uyur.
O zaman peşimden gel. Hadi gel. Hı? Bak gördün mü?
Ha?
Kalpsiz ve cimri sahibinin ağalından çok daha güzel bir yer. Öyle değil mi?
Aa, bu çok daha iyi. Vay canına.
<laughs>
Peki söylesene, isyan eden eşekler nerede?
Sen burada bekle. Ben onları çağıracağım. Seni gördüklerinde çok sevineceklerdir.
Geç kalma sakın. Yalnızlık hiç hoşuma gitmiyor.
Sen şimdi doyuncaya kadar ye.
Tamam.
Ormanların kralı merhaba.
Bana eşeği getirdin mi?
<laughs> Seni böyle hasta bir halde bırakabilir miyim hiç? Sözümü tuttum ve onu getirdim. Eşek seni bekliyor. Lütfen kükreme kralım. Onu korkutup kaçırabilirsin.
Ha, haklısın.
Ha, ha.
Ah, hayır olamaz. Buna inanamıyorum. Ne oldu sana kralım? Ama ben en güçlümüzün sen olduğunu sanıyordum.
Onu yakalayamadım. Onu yakalayana dek dikkatli ol.
Bilmiyorum. Elimden geleni yaptım. Onu senin yerine ben yakalayabilseydim yakalardım. Ama çok zayıfım. Beni kolayca tekmeleyebilir.
Bir kez daha elime düşerse onu kaçırmayacağım. Kesinlikle kaçırmam.
Yani onu sana tekrar getirirsem yakalayabilir misin? Ha?
Elbette. Demin çok dikkatli değildim. Bu sefer beni görmeyecek. Hemen avım olacak.
Tamam. Lütfen uzaklaşma buradan. Eşekle hemen döneceğim, merak etme.
Ah, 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 ah.
Kalpsiz ve cimri bir sahip aslanın dişlerinden 1000 kat daha iyidir. Su ve otmuş. Aslanın pençelerinden söz etmeyi unuttu.
Hey, nereye kayboldun dostum? Eşeklerle oraya gittim. Ama yoktun, seni görecekleri için çok heyecanlıydılar.
Ha? Kaçmamış olsam beni hayatın boyunca bulamayacaktın. Bir aslan az kalsın beni yiyordu.
<laughs> Yoksa aslan seni korkuttu mu?
Sanki bir tavşandan ya da kurbağadan korkmuşum gibi konuşuyorsun. O bir aslan. Hayvanların kralı, ormanın efendisi. Beni pek tabii korkuttu.
Hayvanların efendisi ve ormanın kralı olduğunu biliyorum. Biliyorsun, ormanda yaşıyorum. İnsanların arasında değil. Ama bizim aslanımız diğer aslanlara benzemez. Yaşlı ve hasta. Sen de biliyorsun ki çok zor ayakta durabiliyor zavallıcık.
Ha? Beni yakalayamaz mı diyorsun yani?
<laughs> Hey eşek, o aslan bir tavuğu bile yakalayamaz. Çünkü 20 metre bile koşamıyor.
Ha. Ha.
Hemen nefes nefese kalıyor. <laughs>
Ha.
Hı? Beni burada bekle, tamam mı? Hemen eşekleri getireceğim.
Ha. Beni neden buraya getirdin? Hı?
Burası çok tenha. Eşek, keçi yok burada.
Bak burası güvenli. Seni asla burada göremez. Ama yine de dikkatli olmak zorundayız.
Haklısın. Tedbirli olmanı sevdim. Eskiden dedikleri gibi tedbirli olmak sonra çare aramaktan iyidir.
<laughs> Evet. <laughs> Evet haklısın. Tedbirli olmak çare aramaktan iyidir.
Ha, ben de öyle dedim.
Geç kalmam. Sen karnını doyurmaya bak. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 4, 10,
Ormanların efendisi merhaba.
Tam zamanında geldin. Gel, pençelerime otur.
Hı? Pençelerine mi oturayım? Peki neden?
Form tutmak için biraz egzersiz yapıyorum. Eşeği bu sefer kaçırmak istemiyorum.
Aa. Affedersiniz ormanların efendisi. Sizin form tutmanız için pençelerinize oturmam mı gerekiyor?
Evet. O zaman mekik çekebileceğim.
Aa. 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 <laughs> Anladım. <laughs> Evet. <laughs>
Bir,
Oh.
iki, üç, dört, beş, altı,
O bir eşek ormanların kralı, fil değil. Bu kadar ısınmanıza gerek yok. Bence bu kadarı yeterli efendim.
Öyle mi dersin ha?
Eminim. Onu bıraktığımda hevesle karnını doyuruyordu. Ayrıca eşekler yemek sonrasında uyurlar.
Hadi o zaman gidelim.
Hmm.
<laughs> Bravo. <laughs> Başarınız yüreğimi neşeyle dolduruyor. <laughs> Çok iyiydiniz ormanların kralı. Sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
İhtiyacınız olanları yedikten sonra umarım iyileşirsiniz efendim.
Önce ellerimi yıkamak istiyorum. Kirli ellerle yersen hastalığı tedavi etmiyor dediler.
Ellerinizi, kuyruğunuzu ve yelenizi yıkayın. Aceleye gerek yok efendim. Ne de olsa eşek burada.
Ha. Ha.
Heh. Ben neden artıkları yiyorum? Oysa onu birlikte yakaladık. Bu hiç de adil değil.
O da ne? Kalbi ve kulakları olmaması mümkün mü? İnanmıyorum buna.
İnanın efendim, bana inanın. Kalbi ve kulakları olsa ilk kez olanlardan sonra buraya tekrar gelmeyi kabul etmezdi. Onu asla ikna edemezdim.
Yani lafın kısası eşek sonuçta cehaletinin kurbanı olmuş.
Ne yapması gerekiyordu?
Bence aynı hatayı tekrar yapmamalıydı dostum.
Doğru, bir hata ikinci kez yapılmamalı. Dedikleri gibi şansını çok zorlarsan ne olacağı bellidir, değil mi?
Tabii, tecrübe en önemli bilimdir. Bana kalırsa yaşadıklarından ders almayan hiçbir şey öğrenemez dostum.
Hı hı.
Bence şu hayatta sadık dostlar bulmak hiç de kolay bir şey değildir.
Ah, yaklaşıyoruz dostum. Hazırlan, hazır ol.
Ha, bak dostum, beni kıyıya en yakın yere indirebilirsin.
Oh.
<laughs> Teşekkürler.
Şükürler olsun, sağ salim geldin dostum.
Ah, çok rahatladım.
İyi bir kalbim var.
Beni hayal kırıklığına uğrattı ama dostuna ihanet etmedi.
Ne kadar yazık. Onu bir maymuna kaybettin komşum.
2 dakika.
Kalbini dikkatli taşı dostum, düşürme sakın.
Benden ne istiyorsun sen?
Kalbini al da adaya gidelim.
<laughs> Benimle o eşek arasındaki tek fark benim yaşadıklarımdan ders alıyor olmam. O adaya ilk gidişimde hayatta kaldıysam aynı hatayı tekrar yapmam. O adaya bir daha gitmem. Bak dostum, ben aynı hatayı ikinci defa yapmayı asla istemem.
Ama senin gerçek dostunum, hikayedeki çakal değilim.
Su senin, toprak benim. Toprak da benim arkadaşımsın. Ben de suda senin arkadaşın olacağım. Hadi şimdi eşinin yanına git. Onu iyileştirecek olan şey senin onun yanında olmandır dostum.